Evet canlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar dilerim. Evet canlar, bu haftanın son hediye yayını JAAS seminerinden teslimiyetle ilgili. Evet canlar, merhabalar. Bir yayın gitti geldi tekrar. Kusura bakmayın. Işıklar mı gitti diye bir baktım da galiba. Evet canlar, hoş geldiniz. Evet, bu pazar günü ne yapacağız? JAAS'la ilgili bir teslimiyet çalışması yapacağız. Teslimiyet çalışmamızda servet sahibi olma, zengin olmakla ilgili olacak. Evet ve bu teslimiyette ne yapacağız? İlahi hattımıza bağlanacağız. JAAS sistemi nedir? Ondan da kısaca bahsedeyim. Sizler toplanırken şu anda zengin olmak, servet sahibi olmakla ilgili bir JAAS teslimiyet çalışması yapacağız canlar. Evet, arkadaşlarınıza haber verin. Ben de toplanırken bilgi vereceğim konuyla ilgili. 9, 10, 11 Ocak yani pazartesi, salı ve çarşamba akşamları canlar. JAAS sistemi yani Jane Adrian arınma sistemiyle ilgili bir eğitimim olacak. Eğitimde uluslararası geçerli sertifikanız oluyor ve anında uygulayıcı olup sevdiklerinize ve kendinize her konuda seans açabiliyorsunuz. Bolluk, bereket, şans, neşe, evlilik, çocuk, başarı, terfi, mahkemeler gibi birçok konudaki tıkanıklıklarınızla ilgili kendinize, sevdiklerinize ve danışanlarınıza ne yapabiliyorsunuz? Seans açabiliyorsunuz. İşte size bu birinci seviye güçlendirme el kitabını veriyoruz. Ve de ne yapıyorsunuz? Bunu nasıl kullanacağınızı öğreniyorsunuz. İlahi sistemle yazılmış, Jane Adrian'a ışık diliyle yazdırılmış ve kutsal geometriyle yazdırılmış bir kitap bu ve bunu nasıl kullanacağınızı, nasıl seans açacağınızı seminerde öğretiyorum. Seminerde epifiz ve hipofiz bezi açma meditasyonu var. İlahi hat nedir, beden devası nedir, takım arkadaşları nedir, kas testi nedir, yüksek benlik nedir, çakralar nedir gibi birçok konuda da ne yapıyoruz? Bilgi veriyoruz. Ve bu sistemle anında seanslar açıyorsunuz. Seansta da bloke olduğunu düşündüğünüz konunun kaynağını buluyorsunuz. Onu arınmalarla çözüyorsunuz. Ruhunuzun verdiği tepkiyi öğreniyorsunuz. Ve belki ev ödeviniz oluyor. Arınmalarda her şey çözüldü mü diye yine sistemin içinde bir kontrol var. Çözülüm oldu mu diye soruyorsunuz.
Bütün bu yaptığım çalışma kaç günde sistemime inecek diye soruyorsunuz ve hediyelerle, dualarla kapatıyorsunuz. Her JAAS semineri mutlaka duayla başlıyor ve duayla bitiyor ve içinde tabii ki bir de teslimiyet çalışmamız var. Evet canlar. Şimdi biz de zengin olmak ve servet sahibi olmak için bir teslimiyet çalışması yapacağız. Evet, ilahi hattımız tepeden başlıyor ve aşağı kadar iniyor gördüğünüz gibi. İlahi hatta bağlanın dediğimde bunu gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Evet, şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve aldım, kabul ettim diyen herkesin alanında biliyorsunuz ki çalışıyor. Evet, şimdi gözlerinizi kapatın lütfen. Sesime konsantre olun. İstediğiniz yerde tabii ki açın. Bazı yerlerde tekrarlayın diyeceğim. Lütfen oralarda tekrarlayın canlar. Evet, burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Son bir kez daha burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendimize izin veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüksek hayrımıza, görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki o ışıltılı ilahi hatta bağlandığımızı hayal ediyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve lütfen şimdi benim arkamdan tekrarlayın. Tüm zaman, boyut ve alanlardaki zengin olmakla ilgili ve servet sahibi olmakla ilgili tüm parçalarımı omurgamın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımı düşünüyorum. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Ve zengin olmakla ilgili ve servet sahibi olmakla ilgili tüm DNA'larımı, RNA'larımı, moleküllerimi ve fotonlarımı omurgamın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımı düşünüyorum.
Harikasınız. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Geçmişte, gelecekte ve herkeste bıraktığım zengin olmakla ilgili ve servet sahibi olmakla ilgili tüm bıraktığım parçaları omurgamın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımı düşünüyorum. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Yine tekrarlayabilirsiniz. Öz enerjimi ve farkındalığımı, zengin olmakla ilgili öz enerjimi, servet sahibi olmakla ilgili öz enerjimi ve farkındalığımı omurgamın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımı düşünüyorum. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve zengin olmakla ilgili ve servet sahibiyle olmakla ilgili gücümü kaldıkları yerden omurgamın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımı düşünüyorum. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Ve yüksek benliğimizi enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topladığımızı düşünüyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattı nazikçe yeryüzüne çapaladığımızı, toprakladığımızı, sabitlediğimizi hayal ediyoruz. Şimdi herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına 3 kere vurun. 1, 2, 3 ve şunları söyleyin. Ben bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. 3 kere tık. 1, 2, 3. Ben servet sahibi olmayı hak ediyorum. 3 kere tık. 1, 2, 3. Ben zengin olmayı hak ediyorum. 3 kere tık. 1, 2, 3. Ben rahat rahat harcayıp istediğim hayatı sürecek kadar bolluk ve berekete sahip olmayı hak ediyorum. 3 kere tık. 1, 2, 3. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi açıyoruz. Evet canlar, şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan ve bu 9, 10, 11 Ocak'taki JAAS seminerine katılıp kendinize ve sevdiklerinize bol bol seans açıp arınmak, dönüşmek istiyorsanız 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. Hepinizin varlığına şükran. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.